Hızlı ve Öfkeli dört filmin incelemesine hoş geldin. Bu videomuzda filmin konusuna kısaca değineceğiz. Karahanlı'nın sadakatini tebrik edeceğiz ve mantık hatalarına değineceğiz ve videoyu burada noktalayacağız. O zaman izle ve beğen.
Sür ya da öl.
Şimdi filmin konusuna değinecek olursak Dominic Toretto ve çetesinin soygunuyla başlıyor. Kamyon soygununu gösteriyorlar ve arkasından nasıl öldüğünü bilmediğimiz halde Letty'nin ölümünü anlatıyorlar. Mia karakterinden bunu öğreniyor.
Mia, beni aramamanı söylemiştim sana.
Letty ile ilgili Dom. O öldürüldü.
Ve intikam almaya çalışıyor. Diğer tarafta Brian O'Connor ise Braga karakterini tutuklamaya çalışıyor. Letty'yi öldüren kişinin ismi ise Braga'ymış. Dominic Toretto bunu intikam almaya çalışırken Brian O'Connor'la yolları kesişiyor.
Braga benim.
İkisi birlikte bu yolda beraber gidiyorlar. Orada yarışlara falan katılıyorlar.
Artık Braga'ya çalışıyorsun.
Dominic Toretto sırf Letty'nin ölümünü öğrenebilmek için Sherlock Holmes gibi davranıyor. Adam sırf yerdeki izleri fark ederek nasıl öldüğünü ve ne zaman öldüğünü bile tahmin edebiliyor. Nasıl öldü, nerede öldü, kim öldürdü hepsini tahmin ediyor ve bunun sonucunda Braga'nın adamlığını yapıyor. Bir de kardeşi gelmiş ona diyor ki bunu yapma Dom.
Ne yaparsan yap onu geri getiremezsin Dom.
Sence bu adam dinler mi ya? Hani ben dedim ya Brian O'Connor'la Dominic Toretto'nun yolları kesişiyor diye. İkisi birlikte takım oluyor. Brian O'Connor'ın amiri diyor ki onu buraya getir. O suçlu diyor. Ancak Brian O'Connor bunu dinlemiyor. Diyor ki biz bir takımız, bunu halledebiliriz diyor.
Toretto'yu da getir.
Braga'nın peşindeyiz ve burada bir fırsatımız var.
Ve beraber takım oluyorlar. Ancak buldukları Braga, Braga değil.
Bu Braga değil.
Farklı bir Braga zannediyorlar. Adamı karıştırıyorlar ve sonunda adam ellerinden kaçıyor. Onu bulmak için tekrardan birlikte çalışıyorlar.
Seninle geliyorum.
Ve en sonunda polise teslim ediyorlar. Ama en sonunda Dominic Toretto bu sefer kaçmıyor.
Buradan gitmelisin.
Hayır, artık kaçmayacağım.
İlk filmde kaçmıştı. Brian O'Connor da ona yardım etmişti.
Ne yaptığının farkında mısın?
on saniyelik bir araba borcum.
Ancak bu filmde kaçmayacağım deyip kaçmadı. Adam gibi adam. Biz bu durumda Dominic Toretto'nun hapishaneye girmeyeceğini veya suçlu sayılmayacağını zannetmiştik. Ancak Dominic Toretto'ya tam yirmi beş sene hapis cezasına çarptırıldı.
Dominic Toretto yirmi beş yıl hapis cezasına çarptırıldın.
Ve en sonunda kaçacağı sahnede filmi yarıda kestiler. Normalde dördüncü ve beşinci film arka arkaya olacaktı. Vin Diesel abimiz böyle istemiş. Vin Diesel ise Dominic Toretto'nun ta kendisi. Normalde direkt arka arkaya aynı senede veya bir iki sene farkla aynı filmi dördüncü ve beşinci filmi arka arkaya yapmayı planlamış. Ancak Universal Pictures bunu reddetmiş. Demiş ki önce bir parayı denkleştirerek öyle devam filmini çekek ve arasında tabii uzun bir süre oynadı. iki bin dokuzda iki bin on bir mi iki bin on üç mü arasında zaman oynadı. Şimdi Karahanlı mevzusuna dönecek olursak Dominic Toretto Braga karakterinin takdir edilmesi veya onun takdir edilmesinden falan bahsediyor.
Braga sadakatini böyle mi gösteriyor?
Ancak takdir edilme mevzusunu Karahanlı sadakatini takdir ediyor kelimesiyle değiştirirsek daha doğru olur diye düşünüyorum ben.
Karahanlı sadakatini takdir ediyor.
Şimdi benim bu filmde anlamadığım bir sahne var. Bir mantık hatası var. Mia ile Dominic Toretto'yu tek kardeşmiş gibi gösteriyor. Hatta Mia diyor ki tek kardeşini bırakıp gidecek misin tarzında bir şey söylüyor.
Tek kardeşine nasıl veda edersin?
Hızlı ve Öfkeli dokuzdan sonra üç tane kardeş oldukları ortaya çıkıyor. Yani bir tane de erkek kardeşleri var olduğunu söylüyorlar. Neden sonradan bir kardeş ürettiniz ve neden bunu sonradan fark ettirdiniz? Yani başında gösterseydiniz bir kardeşimiz vardı ancak nerede olduğunu bilemiyoruz deseydiniz veya bilemiyorum artık. Bana saçma geldi. Sizin düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlar kısmında konuşabilirsek sevinirim. Bu filmin en güzel repliği bence Dominic Toretto'ya ait olan bir kuralın yoksa hiçbir şeyin yok.
Dom'dan öğrendiğim bir şey var. Bir kuralın yoksa hiçbir şeyin önemi yoktur.
Bu filmin en önemli ve en etkili repliklerinden birisi olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi benim anlamadığım bir konu var. Bu film Hızlı ve Öfkeli üç Tokyo Drift filminden önce geçiyor. Çünkü Han karakteri var.
Tokyo'da çılgınca şeyler yapıyorlarmış.
Ancak Hızlı ve Öfkeli bir filminden önce çıkmış. Kaçış mevzusundan falan bahsediyorlar. Niye abimi serbest bıraktın tarzında konuşmalar geçiyor. Muhtemelen birinci film sonrasında.
Hep merak etmişimdir. O gün kardeşimin gitmesine neden izin verdin?
Bilmiyorum.
Ancak Hızlı ve Öfkeli iki filmi var. Bu film ise Hızlı ve Öfkeli dört filmi. Yani mantıken bu filmin zaman aralığı bir ile iki arasında ya da ikinci filmle üçüncü film arasında oluyor. Bu sefer de Hızlı ve Öfkeli bir buçuk ya da Hızlı ve Öfkeli iki buçuk olmuş oluyor bu film. Bu film hangi zaman aralığında geçiyor ben anlamadım. Yani onu oradan koyarsak, onu oradan koyarsak benim kafam karıştı. Bu filmde şunu fark ettiniz mi? Letty'nin ölümüyle Han'ın ölümü aynı. İkisine de araba çarpıyor.
Arabasına ben çarptım.
İkisi de yanarak ölüyor.
Onu son gördüğümde yanıyor.
Ve ikisi de sonradan yeniden geliyor. Ben bunun nedenini anlamadım. Ancak filmin yönetmeni aynı ölümü tekrarlamış bence. Bu film için iki yüzden fazla araç üretildi ve bu film Hızlı ve Öfkeli üç Tokyo Drift filminden daha fazla kazanç elde etti. Hatta ilk hafta sonu yirmi altı mi otuz mu ne kazandırmış Tokyo ve Tokyo Drift üç filmi yirmi altı ile otuz arası kazandırmış. Ancak bu film ise yetmiş milyon kazandırmış. Nedeni ise Vin Diesel abimizle Brian O'Connor'ın bu filmde tekrardan gözükmesi. Yani bence üçüncü filmden daha mı güzeldi bilemiyorum. Bana göre Hızlı ve Öfkeli serisi güzel bir seri değil. Ancak içindeki oyunculuklar o ailenin içine sizi çekiyor. Ben şahsen buna inanan birisiyim. Yani öyle çok güzel bir konusu yok. Çok güzel bir ne bileyim.
Anlatım biçimi yok, kamera biçimleri yok. Ancak dediğim gibi içerideki aile teması, filmin içindeki aile teması sizi içine öyle bir çekiyor ki sanki o filmde siz de o ailedenmiş gibi hissediyorsunuz. Hatta ben serinin final olduğunda bile üzülebileceğimi düşünüyorum. Çünkü o aileden kopacak gibi hissediyorum. Çünkü öyle bir aile teması işliyor ki film. Yani The Godfather serisinden daha iyi aile temasını bu film işliyor bence. Sence aile temasını en iyi hangi film işliyor? Bence Hızlı ve Öfkeli serisi komple aile temasını müthiş bir şekilde işliyor. Ha, bir de yirmi yedi Haziran geldi. Squid Game'in üçüncü sezonu da piyasaya sürülüyor. Biz bunun incelemesini yapacağız. altı bölümü aynı gün izleyemem, inceleyemem. altı gün boyunca farklı farklı zaman aralıklarında izleyip incelemesini yapacağım. Muhtemelen bir hafta sonra ise Squid Game'in üçüncü sezonunun incelemesi kanalda olmuş olacak. Benden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.